Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Rojava ve süreç merkezli birkaç önemli gelişme var. Onlara ilişkin düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle Rojava'da kritik gelişmeler var. Rojava'da süreç Ekim'e ertelendi. Ekim'e dönük olarak ciddi hazırlıklar var. Bir yandan kritik müzakereler yapılıyor, öte yandan eller tetikte, savaş hazırlıkları da yapılıyor. İki süreç baş başa gidiyor. Zira Ekim'de ya ipler tamamen kopacak Şam ile Rojava arasında ya da yeni bir uzlaşma sağlanacak. Şam yönetimi geçenlerde Amerika Birleşik Devletleri'ne Rojava planını sundu. Konuyla ilgili ayrıntılar henüz yok fakat e, H T Ş kaynakları ve Türkiye'de H T Ş ile iltisaklı devlet güvenlik kaynakları bu konuda basında bir takım tartışmalar yürüttüler, programlar oldu, televizyonda bir takım yayınlar yapıldı. Buna göre H T Ş, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye Özel Temsilcisi, Türkiye Büyükelçisi Tom Barak'a bir öneri paketi sundu. Öneri paketini H T Ş'nin lideri Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı Colani'nin Barak'a elden teslim ettiği söyleniyor. Öneri paketine bakacak olursak dediğim gibi H T Ş kaynakları ve Türkiye'nin güvenlik kaynaklarının basına yansıttığı kadarıyla bakacak olursak orada önemli konu başlıkları var. Tabii süreçle ilgili bu H T Ş'nin sunmuş olduğu öneri paketiyle ilgili, Rojava planıyla ilgili henüz Rojava Özerk Yönetiminden, S D G'den bir açıklama gelmiş değil. Ama öyle zannediyorum ki onlar da bu önerileri tartışıyorlar. Rojava'da çünkü Ekim'e dönük olarak ciddi bir hazırlık var. Hem siyasi hazırlıklar var hem de askeri hazırlıklar var. Karşı tarafta da aynı şeyler var. H T Ş'de bir yandan bu planı sunmuş. Sözüm ona bir çözüm, siyasal e, müzakereler yoluyla bir sonuç elde etmek istiyor. Ancak onlar da Türkiye ile birlikte savaş hazırlıklarını da sürdürüyorlar. Bir yandan aşiretleri örgütlemeye, kışkırtmaya çalışıyorlar. Öte yandan bir takım özel güçler hazırlıyorlar. Türkiye'nin sevkiyatları sürüyor, eğit donat çalışmaları sürüyor. Türkiye'nin zaten e, tehditleri, Rojava'ya dönük ablukaları da hız kesmeden devam ediyor. Kuzeyde de bir takım gelişmeler var bununla ilgili. Onlara birazdan değineceğim. Fakat H T Ş'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne sunduğu Rojava planına bakacak olursak ortada yeni diyebileceğimiz pek bir şey yok. E, Colani Tom Barak'a diyor ki, sunduğu resmi belgede diyor ki, dediğim gibi kaynaklar Suriyeliler ve Türkler. E, Y P J ve Y P G e, feshedilmeli, kendini kesinlikle feshetmeli. Y P G ve Y P J Suriye'de faaliyet gösteremez. Ancak S D G'nin de H A T yani terörle mücadele birlikleri ve asayiş birlikleri entegre edilebilir.
Hat birlikleri, S D G'ye bağlı e, terörle mücadele birlikleri Suriye'nin çeşitli bölgelerinde Suriye ordusu içerisinde değerlendirilebilir. Ancak orada da bir e, eleme yapılacak. P K K ile bağlantılı olanlara görev verilmeyecek. P K K ile bağlantısı olmayanlar görevlendirilecek deniyor. Dediğim gibi bunlar Türkiye tarafının, Suriye tarafının iddiaları. Asayiş güçleri ise, yani iç güvenlik güçleri ise e, o bölgelerde görevlendirilebilir. Onlar İçişleri Bakanlığı'na entegre edilecekler. Fakat esas olarak orada yerel halk meclislerinin ya da vilayetteki valilerin gözetiminde, kontrolünde onlara bağlı olarak çalışmalarını sürdürebilirler. Asayiş güçleri, iç güvenlik güçleri kendi bölgelerinde hizmet edebilirler. Fakat hat birlikleri, terörle mücadele birlikleri, S D G birlikleri orduya entegre edilecek ve Suriye'nin geneline dağıtılacak deniyor. Colani'nin sunduğu söylenen e, öneri paketinde Suriye'de e, yeni bir anayasal e, sistem içinde, yeni bir anayasanın yapılması içinde bütün taraflarla ortak bir kongre ya da konferansın önerildiği de belirtiliyor. Yine buna göre Rojava'daki Kürt kurumlarının Şam'a bağlı bakanlıklara entegre edilmesi de öngörülüyor. Yani mesela orada faaliyet gösteren bir sanat kurumu mu var veya işte bir sağlık kurumu mu var? Sanat kurumu işte Kültür Bakanlığı'na, Sağlık Kurumu Sağlık Bakanlığı'na, Kadın Kurumu Aile Bakanlığı'na, ki ondan Aile Bakanlığı yok. Yani oradaki kurumlar devlet kurumlarına entegre edilecek ve daha sonra bunlar üzerinde çalışmalar yürütülecek. Fakat o kurumlar açık kalacak, bakanlıklara bağlı olarak faaliyet yürütecekler. Bakanlıklar, Şam'a bağlı bakanlıklar, H T Ş'ye bağlı bakanlıklar onların faaliyetlerini denetleyecek ve onlar ilerideki bir aşamada düzenlenecek. Bir diğer konu da idari özerklik meselesi. Buna göre Şam diyor ki biz bir vilayet sistemi, aslında Şam'ın vilayet sistemi bir parça eyalet sistemini de çağrıştırıyor. Buna göre yedi sekiz vilayetten oluşacak Suriye'de bölgelerde valiler atanacak. Valiler o bölgeden olacak. Bölgenin halkının temsilcileri vali olarak atanacak ve bunları oradaki halk meclisleri onaylayacak ve yerel halk meclisleri onlarla birlikte çalışacak. Bu idari bir özellik olarak e, formüle ediliyor. Dediğim gibi ayrıntılar yok fakat e, Türkiye medyasında ve Suriye'de gündeme getirilen konular bunlar. Y P G ve Y P J kesinlikle kendini feshedecek. S D G birlikleri Suriye ordusuna e, dahil edilecek. İç güvenlik güçleri sadece kendi bölgelerinde hizmet verecekler, valiliklere bağlı olarak oradaki kurumlar bakanlıklara entegre edilecek. Onların faaliyetleri bundan böyle bakanlıklar tarafından denetlenecek. Deir Zor ve Rakka kesinlikle devredilecek deniyor ve yine sınır kapılarının H T Ş'ye devredileceği e, ifade ediliyor. Yani H T Ş'nin sınır güvenliğini sağlama konusunda e, talepleri ve kararlılığı vurgulanıyor. Dediğim gibi Rojava Özerk Yönetimi'nden de henüz bu konuda bununla ilgili bir açıklama yok. Fakat Rojava Özerk Yönetimi'nin de kendi talepleri var. Rojava Özerk Yönetimi'nin taleplerini de biliyoruz. Neredeyse bütün dünya da biliyor, ezbere biliyoruz. Hatta bir merkeziyetçi bir Suriye istiyor. Kapsamlı, kucaklayıcı, yeni bir katılımcı anayasa istiyor. Anayasanın da bütün dinamiklerle birlikte yapılmasını istiyor Rojava Özerk Yönetimi. Sadece H T Ş'nin olduğu bittiğileriyle yaratılmış bir anayasadan söz etmiyor. Tabii ki diyor ki Dürzilerin, Alevilerin, Arapların, Kürtlerin, Ermenilerin, Asuri Süryanilerin, Türkmenlerin herkesin içinde olacağı bir e, hazırlık komitesi tarafından yeni bir anayasa, demokratik katılımcı bir anayasa yapılmalıdır diyor ve siyasi özerklikten söz ediyor. Her bölgenin kendini yönetebileceği kadar iç işlerinde bir parça serbest, e, özgür, dış işlerinde Şam'a bağlı bir e, otonom e, yönetimler e, talep ediyor. Kadın özgürlüğü, sivil toplum örgütlenmesi ve özgürlüğü konusunda kesin kırmızı çizgileri var Rojava'nın. E, muhtemeldir, muhtemeldir. Daha önceki toplantılarda da hem Şam toplantısında hem Amman'da yapılan toplantılarda da Rojava Özerk Yönetimi de kendi taleplerini hem Amerikalılara hem Şam'a sunmuştu. Zaten en son e, Rojava Dış İlişkiler Dairesi Eş Başkanı İlham Ahmet Şam'a gitmişti. Şeybani, e, Suriye Dışişleri Bakanı onu davet etmişti. Orada da bir takım görüşmeler olmuştu. Fakat bu görüşmelerin sonuç vermediği anlaşılıyor. Arada büyük bir mesafe var. Bu mesafe nasıl kapanacak? Amerikalılar bu konuda bir takım tartışmalar yürütüyorlar. Eğer uzlaşma olursa Amerika, S D G ve H T Ş üçlüsünün katılacağı bir zirve düzenlenecek ve orada Amerika'nın gözetiminde bir e, yeni bir anlaşma imzalanacak. Fakat dediğim gibi zor görünüyor. E, Eylül ayı muhtemelen bu müzakerelerin tartışmalarıyla geçecek. Ekim'e kadar bir süre var. Ekim'e kadar, Ekim'in başına kadar tarafların bir uzlaşma önerilerinde bir revizyona gitmesi veya karşılıklı bir uzlaşma sağlaması gerekiyor. Uzlaşmanın olmaması halinde bir çatışmanın da kaçınılmaz olacağı anlaşılıyor. Buna dönük olarak da zaten S D G'ye hem böyle bir askeri baskı da yapılıyor, bir kuşatma da var, siyasi, politik, <clears throat> askeri her alanda bir kuşatma da var. Takım böyle psikolojik savaş haberleriyle yayınlanıyor. elli kişilik bir ordu oluşturuldu, yok şu kadar asker gönderildi, yok şu kadar şurada aşiret gücü harekete geçirilecek filan gibi. Bunlar da tabii ki S D G üzerindeki baskıları arttırmaya dönük psikolojik harekatın bir sonuçları. Fakat S D G özerk yönetim bunların farkında. Fakat onlar ciddiye alıyorlar. Bilebildiğim kadarıyla Rojava Özerk Yönetimi E, süreci ciddiye alıyor, bütün ağırlığıyla asılıyor ve sadece kendisi için değil, Suriye'nin geneli için bir çözüm etrafında o da bir müzakere yürütüyor. Bu süreçte işte Dürzilerin, Alevilerin, Arapların, genel olarak Suriye toplumsal dinamiklerin taleplerini önceleyen, onlarla birlikte demokratik bir e, ademi merkeziyetçi Suriye'yi hedefleyen bir müzakere süreci yürütüyor. Müzakereler dediğim gibi kritik. E, ne sonuç verecek bilinmez fakat herkes e, Ekim'e dönük bir hazırlık yapıyor. Her alanda bir hazırlık yapıyor. E, artık e, Ekim'de bazı şeylerin e, netleşeceği anlaşılıyor. Ve Amerika'nın da temasları sürüyor. Amerikalılar sadece Kürtlerle değil, işte Dürzilerle de, diğer kesimlerle diyaloglarını sürdürüyorlar. Tom Barrack'ın zaten bir ayağı Şam'da, bir ayağı Lübnan'da. Amerika Birleşik Devletleri görebildiğim kadarıyla yeni bir Suriye, yeni bir Lübnan inşa ediyor. Suriye ve Lübnan devletlerini yeniden yapılandırıyor. Buna öncülük ediyor. İşte Kürtlerin de bu Suriye'nin yeniden yapılanmasında sisteme entegre edilmesini istiyor. Kürtlerin talepleri konusunda bir takım tartışmalar yürütülüyor. Fakat Kürtlerin talepleri karşılanmayacak talepler değil aslında. H T Ş'nin dayatmaları pek kabul görmüyor. Uluslararası toplumda böyle. Genel olarak süreçte, yani siyasi olarak temel e, hedefler doğrultusunda Rojava'nın izlediği çizgi e, hem Suriye halklarının hem uluslararası demokratik toplumun desteğini alıyor. Fakat işte biliyoruz bu tür yapılanmalarda, bu tür anlaşmalarda, siyasi çıkarlarda etkileyici oluyor. Amerika'nın bölge üzerinde yeni bir siyasi ajandası var. Araplarla birlikte Tom Barrack'ın öncülüğünde bir siyasal dizayn yürütülüyor. Bu siyasal dizaynda Kürtlerin de bir yeri olacağı anlaşılıyor ama işte bu yerin ne olacağı, ne kadar ileri ne kadar geri olacağı tartışılıyor. Bu konuda ciddi müzakereler yürütülüyor. Dediğim gibi Ekim'e kadar bunların netleşmesi gerekiyor. Bu arada Colani dün bir kararname imzaladı. O da çok garip bir şey. Bir de bir müzakere sürecinde biliyorsunuz önümüzdeki ay Suriye'de genel seçim yapılacak ama önümüzdeki ay yapılacak diyor da hangi gün yapılacağı bile belli değil. Yani Eylül ayında bir seçim olacak. Eylül'e burada on gün kaldı. Ama bu seçimin ne zaman yapılacak? Hangi gün yapılacak? Hangi partiler, hangi güçler katılacak? Nasıl olacak? O konuda bir karar yok. Sadece dün Colani bir kararname yayınladı. Colani diyor ki işte seçim üç yüz on e, milletvekili seçilecek parlamento için. Bunun iki yüz şey pardon. Evet, bunun iki yüz kırk tanesini halk seçecek sözde. yetmişini de Colani'nin kendisi atayacak. Colani bu kararnamesine bakacak olursak meclisin üçte ikisi seçmenler tarafından belirlenecek. Üçte birini Colani atayacak. Böyle bir demokrasi tabii nerede var, örneği görülmüş değil. İkincisi, Seçime kimin katılacağına ilişkin olarak da seçim kurulları karar verecek ve Colani'nin dün yayınladığı kararnameye bakacak olursak dış ilk, ülkelerle ilişkisi olan, Suriye'nin bölünmesinden yana olan hiç kimse aday olamaz. Böyle bir geniş bir tanım yapmışlar. Kim dış ülkelerden yana, kim başka ülkelerle işbirliği yapıyor. Kendileri şeyin proksisi gibi davranıyorlar. İşbirlikçileri Türkiye'nin işbirlikçisi gibi davranıyorlar. Aday olacak. Kimse aday olmaz da bu seçime kimsenin bir güveni de yok aslında. Ama aday olacak kazara birisi çıksa ona işte şey diyebilirler. Sen e, İsrail işbirlikçisisin ya da işte Fransa işbirlikçisisin, sen aday olamazsın. Sen Suriye'nin bölünmesini istiyorsun, sen aday olamazsın. Yani böyle keyfi, antidemokratik, seçim olmayan bir seçim kararnamesi ama bu burada ısrar edecekleri anlaşılıyor. Biraz da Barak'ın Colani'ye sağladığı destek var. Barak da Colani'yi şımartıyor. Dolayısıyla bu kararnamenin bu şekilde yayınlamış olması çok tesadüf değil. Fakat bir etkisi olmaz. Seçimlerde protesto edilir. Seçime katılım da çok düşük düzeyde kalır. Ama burada ısrar ediyorlar. Türkiye kendi güdümünde merkeziyetçi, katı merkeziyetçi, antidemokratik, despotik bir Suriye yönetimi için bastırıyor. Sonuç alabileceği şüpheli, sonuç alabileceği şüpheli ama Türkiye'nin politikası bir e, çatışma zemini hazırlıyor. Türkiye Suriye'de e, çatışmayı tetikleyen bir politika izliyor. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın son açıklamalarından sonra zaten ipler bir yerde tamamen koptu da diyebiliriz. Amerikalıların temasları sürüyor, Fransızların temasları sürüyor ama Türkiye'nin dayatmaları ve şantaj siyaseti nedeniyle e, pek bir sonuç elde edilemeyeceği anlaşılıyor. Çünkü Şara'nın bir iradesi yok. Şara belli bir öneri paketi sunmuş olsa bile bunda Türkiye'den bağımsız sunduğunu da düşünmüyor. Fakat şey yok. Yani Kürtlerin Suriye'deki ezilenlerin taleplerini karşılayabilecek bir irade karşıda görünmüyor. Dolayısıyla çatışmaya gidebilir. Dediğim gibi bu çatışmada Suriye'de farklı dinamikleri de harekete geçirebilir. Suriye ile sınırlı kalmayabilir, yayılabilir. Bunu göreceğiz. Fakat dediğim gibi Ekim'e kadar önümüzde kritik bir kırk kırk beş günlük zaman var. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Bu arada Türkiye'de de ciddi gelişmeler var. Türkiye'nin Savunma Bakanı Şırnak'a gitti. Bölgede bir takım açıklamalarda bulundu. Savunma Bakanı Yaşar Güler diyor ki P K K ve iltisaklı e, gruplar derhal silahlarını teslim etsinler diyor. Yani e, Şırnak da bunu söylüyor. Çünkü bölgede de gerilim var. Süreçte de bir takım krizler ve sıkıntılar olduğu anlaşılıyor. Bir operasyon hazırlığı mı var? Çok net değil. Fakat Savunma Bakanı'nın sınır bölgelerine gitmesi ve derhal silahlarınızı teslim edin çağrısı yapması E, kafalarda bir operasyon, bir çatışma hazırlığı olabileceği şeklinde e, soru işaretleri de doğuruyor. Buna dönük olarak e, P K K'den de bir açıklama var. Abdullah Öcalan e, Akademileri üyesi e, Duran Kalkan bir açıklama yaptı. Duran Kalkan diyor ki Türk Devleti'nin politikasında bir değişiklik gözlemlenmiyor. Bir değişiklik görmüyoruz. A K P hükümeti Kürt karşıtlığına devam ediyor. Antidemokratik uygulamaları sürdürüyor. Öcalan'la görüşmelerinde yirmi beş gündür yapılmadığını söylüyor. Öcalan İmralı'da bir rehin olarak tutulduğu sürece, özgür olmadığı sürece bir çözümden de söz edilemeyeceğini belirtiyor Duran Kalkan. Komisyonun kurulmuş olmasını önemli bulduklarını söylüyor. Komisyona geniş katılımın olmasını da işin ciddiyetiyle değerlendiriyor. Ancak diyor ki komisyon sadece Öcalan'la görüşmemeli, Öcalan'ın özgürlüğü sağlanmalı. Eğer bu olmazsa komisyonun çalışmalarından da bir ilerleme, bir milim bile ilerleme beklenemez diyor. Eleştirileri var. Özel savaş politikaları terk edilmedi diyor. Antidemokratik uygulamalar terk edilmedi diyor. Buna dönük olarak A K P iktidarını, devleti yönettiğini söylediği A K P iktidarını eleştiriyor, tepki gösteriyor. Orada da anlaşıldığı kadarıyla bir sıkıntı var. Bu sıkıntıları Kalkan açık bir biçimde ifade ediyor. Süreçle ilgili ciddi bir gelişme de dün yaşandı. Aslında burada birçok şeyi net bir biçimde yeniden gözler önüne seriyor. Dün Cumartesi anneleri, Barış anneleri mecliste kurulan komisyonda dinlendiler. Onlar davet edilmişti. Onlardan önce Türkiye'nin asker polis aileleri, hayatını kaybeden asker polis aileleri dinlenmişti. Türkiye'de bir takım e, resmi kurumların temsilcileri dinlenmişti. Dün de e, İnsan Hakları Derneği, Cumartesi Anneleri, Barış Anneleri dinlendi. Önümüzdeki haftada Barolar Birliği hukukçular dinlenecek. Fakat dün bir kriz yaşandı. Gerçi bu krize ilişkin olarak komisyondan, komisyon üyelerinden, özellikle DEM Parti üyelerinden bir tepki gelmedi. En azından şimdiye kadar basına yansıdığı kadarıyla bir tepki gelmedi. Fakat Türkiye'nin meclis başkanı bu komisyona böyle bir demokratikleşme, böyle bir çözüm misyonu biçen, komisyonu yere göğe sığdıramayan Türkiye'nin meclis başkanı Numan Kurtulmuş, Barış annelerinin Kürtçe konuşmalarına, kendilerini Kürtçe ifade etmelerine izin vermedi. Komisyonun davet ettiği Barış annelerinden Nezahat Teke ve Rabia Kıran Kürtçe konuşmak istediler. Hatta Rabia Kıran birkaç kelime Kürtçe ifade etti ancak Meclis Başkanı itiraz etti, müdahale etti ve susturdu. Daha sonra Barış annesi Türkçe devam etmek zorunda kaldı. Yani Kürt sorunu sözüm ona çözmek için oluşturulmuş bir komisyon ve Kürt sorunun en önemli başlıklarından birisi de Kürtçe, Kürtçenin inkar edilmesi, Kürtçe üzerindeki engeller, Kürtçe üzerindeki yasaklar, ana dilde eğitim gibi talepleri var Kürtlerin. Fakat sözüm ona Kürt meselesini çözmek için de yola çıkan bir demokrasi komisyonu olacağı belirtilen komisyonda Kürt anneleri kendi dillerinde konuşamadılar. Buna izin verilmedi. Kadıncağız çocuğu öldürülmüş, kızı öldürülmüş, vahşi bir biçimde öldürülmüş, anlatmak istiyor. Kendini en iyi kendi dilinde, ana dilinde ifade edebiliyor. Fakat meclis başkanı buna izin vermedi. Yani bir annenin Kürtçe konuşmasına bile izin verilmeyen bir komisyondan nasıl bir demokratikleşme, nasıl bir çözüm, nasıl bir kardeşlik çıkacak? Onu bilmiyorum. Benim böyle bir umudum yok ama umudu olanlara soruyorum tabii. Buna tepki gösterildi. DEM Parti Milletvekili Sırrı Sakık ile e, siyasetçi, eski H D K eş genel başkanı, D P P'nin eş genel başkanı, yakında tahliye edilmiş olan Kürt siyasetçi uzun süre o da cezaevinde tutuklu kaldı. Sabahat Tuncel tepki gösterdiler, açıklama yaptılar, kabul edilemez bulduklarını söylediler. Fakat dediğim gibi DEM Parti'nin komisyon üyelerinden bir açıklama gelmedi, C H P'lerden bir açıklama gelmedi. Öyle anlaşılıyor ki orada bulunan TİP'in üyesi de, yani oradaki milletvekilleri bir annenin, Kürt bir annenin Kürtçe konuşmasına izin verilmemesini, Kürtçe konuşmasının engellenmesini pek bir sorun etmemiş gibi görünüyorlar. Bilmiyorum, eğer bir açıklama gelirse tabii ki onları e, düzeltiriz. Böyle kritik e, gelişmeler var. Bu krize işaret ediyor. Bu krizin e, yeniden bir çatışmaya evrilmesini de kimse istemiyor. Fakat dediğim gibi Türkiye e, Kürtlerle ilgili siyasetinde bu inkara, imhaya, tasfiyeye, teslim olmaya dayalı siyasetinde ısrar ediyor. Israr ettikçe de kriz ve çatışma ihtimali giderek yükseliyor. E, Rojava'da her şey çözülecek, düğüm orada çözülecek. Ekim ayına kadar belki bu süreç böyle çalkantılı bir biçimde gidip gelecek ama eğer S D G'nin talepleri bir biçimde kabul görür, Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülüğünde bir zirvede e, bu taleplere dayalı bir anlaşma, bir e, uzlaşma metni imzalanırsa Türkiye'deki süreç bundan olumlu etkilenir ve o süreç devam eder. Fakat dediğim gibi her şey Suriye'de kilitli. Düğüm orada çözülecek. Düğüm ya kılıçla ya diyalogla çözülecek. Onun için de çok az bir zaman kaldı. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Size iyi bir gün diliyorum.